Bunun öncesinde de bir uyarı çıkıyor karşımıza. Kazanç da var, tehlike de. Çünkü şu anda Türkiye'de yasal değil. E, yasal olduğu dört ülke var. E, Yeni Zelanda var, Amerika Birleşik Devletleri var, Avustralya var. Bugün açıklandı, Almanya'da bu oyunun yasal olarak satıldığı adresler arasında ama Türkiye hala değil. Bunun için de uzmanlar uyarıyor. Diyor ki kazanç da var, tehlike de. Çünkü bilgileriniz yasal olmayan yollardan indirirseniz çalınabilir.
Binlerce kişi ellerinde telefonla Pokemon oynamak için sokak sokak dolaşıyor. Ancak oyun Türkiye'ye resmi olarak gelmedi. Farklı yöntemlerle telefonlara indiriliyor ve bu da cep telefonlarında tehlikeye neden oluyor. Virüs inebiliyor.
Günde kaç saat oynuyorsunuz acaba bu oyunu?
Belli olmuyor, dört saat beş saat oynadığımız oluyor.
Siz sanki gerçek oyunu kuruyormuşsunuz gibi e, haklar talep ediyor sizden ve bu talep ettiği hakları da arka tarafta daha da genişleterek e, sizin telefonunuzu tamamen kontrol altına alabiliyor.
Kimlik bilgileri, şirketler, ev adresi, konum. Dolandırıcıların virüsle kullanıcıların ve şirketlerin tüm bilgilerine ulaşabileceği uyarısı yapılıyor.
Telefon rehberiniz, e, fotoğraflarınız, e, bunların çalınma riski çok yüksek. Bir Pokemon avlamaya çıktığınızda sizin coğrafi anlamda verilerinizi de kontrol altına alıyorlar.
Ancak kullanıcılar ısrarlı. Pokemon tutkusu virüs tehlikesinin de önüne geçmiş durumda.
Zaten Trojan geldiyse indirdiğimiz an gelmiştir. O yüzden şu an yapılacak çok bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
O yüzden oynamaya devam.
Evet, oynamaya devam, eğlenceye devam.
Uzmanlara göre oyun Türkiye'ye gelmeden indirmemek en doğrusu. Ancak indirilmiş olsa bile telefonu fabrika ayarlarına döndürmek şart.
Telefonunuzu fabrika ayarlarına döndürün ve tamamen sıfırlayın.
Pokemon çılgınlığı meclisi de sardı. Meclis bahçesinde, hatta liderlerin odasında bile Pokemon avına çıkanlar var.
Piyasa diyelim. Sonra ardından Pokemon çılgınlığını yarattığı piyasa.